Merhaba arkadaşlar. Bir canlı videoda yine karşınızdayım. Arsenal maçında ilk yarı sıfır buçuk üst bekliyoruz. Ee, programımız bizlere ilk yarı sıfır buçuk üst olacağını söyledi. Yani yüksek ihtimalli. Oran şu an düşük tabii ki, dakika on sekizden sonra bekliyorum ben. Ee, on sekiz ya da yirmi beş aralığında bir gol net gelecek arkadaşlar burada Arsenal maçında. Program hatta e, analiz sonucu bakın yüzdelik dilimleri bizlere çıkardı. Diğerleri göstermiyor. Son on maç bir buçuk maç boyu. E, sıfır buçuk üst halftime giriyorsunuz ilk yarı. E, orayı şey yapmak, diğerlerini karalık görmemiz açısından. E, ilk yarı yüzde seksen Arsenal on maçında gol olmuş. yüzde doksanda deplasmanın gol olmuş arkadaşlar. Çok yüksek bir dilim. Bu harika bir program. E, bu programı ücretsiz tabii ki ama sizlere vermek için nereden indirebileceğinizi bunu söylemiştim geçenlerde. Makul ücret e, söyleyeceğim, e, indireceksiniz ve sürekli kullanabileceğiniz bir program. Almak isteyenler tekrardan Instagram kanalımda bana ulaşabilirler. Skor hanesi kırk bir yazarak. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Keza kaç kere dile getirdim bunu. Maç boyu aslında bu maç e, bana sorarsanız iki buçuk gol üstlük bir karşılaşma, iki bir ya da üç birlik bir beklentinin olduğu bir karşılaşma. Bu maç ilk yarı net bir gol var. Şu an bir on dokuz. Ee, değmez. Biraz beklemek lazım aslında. üç bir aslında şuraya kadar çıkabilirdi. Çok gösterge çok fena şu an var ya. Şu an efsane yani. Ee, normal K G varı da iki nokta yirmi iki. Şu an dediğim üzere bir gol alınabilir. Yani program gösteriyor bizlere, görüyorsunuz. Ee, harika analizler gelecek. Taktikler geliyor arkadaşlar yolda. Bunu bir bakalım, bir takip edelim bu maçı. Evet. Short'ta paylaştım Bayer iki. Buyurun. Tak. İlk yarı bir buçuk skor hanesi söylüyor. En son attığım short'u bir izleyin. Yani bizler daha ne yapalım? Gruba gelmeyenler yansın. Ee, dediğim üzere ücretsiz grup kuracağım ama ücretsiz olmayacak. Giriş sadece tek seferlik gireceksin. Tek sefer minimum düşük bir ücret vereceksin. Ee, ücretsiz gruba katılacaksın ve sezon boyunca o grup olacak. Sezon sonunda silinecek. Tekrardan yeni sezon başlarında seneye tekrardan kurulacak arkadaşlar. Böyle yapalım, daha güzel olur.
İnsanlar da bu şekilde yararlanır hafta sonları vesaire. Hani arada sırada paylaşım olduğunda tek maç olarak da değerlendirilebilir. Onun için e, makul ücreti vereceksin arkadaşım. Kaç kişi gelecek. Oradan gruba alacağım. Link atacağım. Tertemiz. Yani bu şekilde. Bugün kuracağım. Ee, Instagram'dan hatta e, YouTube'dan da paylaşacağım. Yani e, yani linkini vermeyeceğim. Söyleyeceğim sadece nereden bana ulaşabileceğinizi. Söylediğim şekilde Instagram'da tekrardan yazacaksınız bana. Ben de arkadaşlar sizleri gruba dahil edeceğim. Grupta kazanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Yani e, grupta paylaşım. Yani Telegram'a atacağım. Telegram'dan kazanç içinde olacaksınız. Tek maç analiz bu şekilde ya da e, maç yönü analizler bu şekilde gidebilir arkadaşlar. Hani gelmek isteyenler dediğim üzere makul ücret ödeyerek sezonluk, bütün sezon, yani bu sezon sadece bütün şey olarak grupta kalacak ve kazancına kazanç katacak, başka bir şey yok arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde. Yani o makul ücreti veremiyorsa gitsin kendini atsın diyeyim. <laughs> Her şeyden uzak kalır, yani kazancından şeyinden uzak kalır söyleyeyim. Başka da bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Kazanmaya kazandırmaya devam ediyoruz. Yani gruba paylaştım dün zaten iki buçuk falan. Ben zaten bugün aldım alacağımı. Ya arada sırada kasıyoruz ya. Arada sırada bazen oynamaya çalışıyoruz. Hatta şöyle bakın buyurun. Yani aldık yani. üç beş bir şeyler alıyoruz. Yapıyoruz bir sporu. Yapmaya da çalışıyoruz. Şimdi bakın. Bir sinyalini çaktı şu anda. Önemli bir sinyal. Dakika bahisten de millet bakın ilk yarı bir alan var. Birinci yarı yedi artı korner alan var. Yani bir buçuk şu an alan var. Şu an yedi artı alan var. yedi artı korner almış. üç korner var. on beş dakikada üç korner olmuş. Korneri kapattılar mı? Aynen kapatmışlar. Korneri kapatmışlar arkadaşlar. Crystal Palace'a bakın yani bu nasıl bir maçtır arkadaş. Uçtu gidiyor gerçekten. Maç uçtu gidiyor arkadaşlar. Uçtu gidiyor.
Maçlarda hep bir şeyler dönüyor. Gerçekten dönen maç yok yani. Akşam Galatasaray maçını yorumlayacağız. Onda bir skor bazında şeyini vereceğim arkadaşlar. Yani aslında gösterge şu an Galatasaray kazanır iki dört buçuk, dört buçuk altı gösterge ama yeni bir analiz yapıp sizlere döneceğiz arkadaşlar tekrardan. Şu Arsenal maçını bir işaretleyeyim geleyim arkadaşlar tekrardan. Gol olunca rahat bir şekilde duyalım. Görelim arkadaşlar, daha iyi olur. Evet arkadaşlar bakın ee, yani bu program sadece bu böyle ee, yani coin gibi arkadaşlar. Coin düşünün. Coin veriyorlar sizlere. Böyle bir şekilde bahis yapıyorsun. Yani canlı para değil, gerçek para değil. Sadece oyun şeyi.
İhtiyaç
Evet arkadaşlar, Bevin diye yani bu program güzel bir program. Fotoğrafım da var hatta, skor hanesi olarak yazdık. Burada maçları veriyoruz. elli iki e, şu an kazandığımız geçenki Galatasaray maçına toplam oran e, on on liradan elli liraya beş yüz lira. Harbi yani geçen e, skoru bilmişiz. Bakın skoru değerlendirdim. Ufak bir şey burada görüyorsunuz. on oran e, elli T L yani attık coin arkadaşlar. Coin attık. beş yüz lira kazandık arkadaşlar. E, yok böyle bir şey. Şimdi Arsenal'da e, Arsenal'da oynadık arkadaşlar. Şimdi sıfır buçuk yüz bir elli yedi bakın burada yüksek. Yani burada şey olarak e, burada yatan maçlar da var. Yani arada sırada maçlar paylaşıyoruz. Böyle bir programı da indirebilirsiniz. Skor hanesi. Beni bulabilirsiniz. Fotoğrafımız da var. Bakın coin yani. Burada bir para şeyi yok. Ee, böyle bir program. Burada seçilmiş maçlar falan filan her şey var arkadaşlar. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ee, yani kazanan bahisler bölümünden de bakabilirsiniz. Yani program güzel. Ee, kuruyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Buradan paylaştıkları mesela bunun paylaştığı maçlar var mesela. bir buçuk üstler, K G varlar. Bakın bunları değerlendirebiliriz. Buradan da sizlere maçlar vereceğim. Güzel maçlar var. Galatasaray maçına mesela iki buçuk gol üstü söylemiş. Program bir buçuk üst, iki buçuk üst falan filan yani. Burada şeyleri de söylemiş. Hatayla oynuyor. İstatistik falan şeyler yok. İstatistik olsa harika olacak da. Dediğim üzere program güzel. Bu program e, indirebilirsiniz. Ücretsiz program. Gayet de güzel. Şimdi oran gayet güzel üç şeyimize geldi. Şimdi birazdan ben de bahis alacağım. Biraz daha yükselsin, katmerli olsun yani. Buradan güzel bir bahis alacağız. Ee, bir nokta elliden falan alırsak gayet güzel olur bizim için. Arsenal ilk yarı golü bulacaktır diye düşünüyorum. Şu an baskıyı kurdu. O golü bulacaktır. Bekleyelim, görelim arkadaşlar.
Bakalım şu an ne durumda. Manchester United Tottenham maçı da var. Dediğimiz üzere Arsenal'da e, analiz ettiği için bunu değerlendireceğiz bakalım. Bunu vereceğim. E, yani Arsenal'ı ben değerlendireceğim. Sizler de göreceksiniz zaten golün nasıl geldiğini. Bakalım, umarım güzel bir tercih olur ve e, bahisimiz gelir arkadaşlar. Umarım güzel bir bahis olur. Değerlendirelim arkadaşlar, bekleyelim. Evet arkadaşlar, programın yanında net golümüz geldi arkadaşlar. Ee, Arsenal golü attı. Değerli dostlar. İlk yarı bir sıfır bitti. Bayağı bir geç geldi ama gol, gol geldi ama buyurun görüyorsunuz. Net kırk beşte tak. Yani program neti söylüyor, gerçeği söylüyor arkadaşlar. Ee, program gerçeği söylüyor ve net golümüz geldi arkadaşlar. Yani dediğim üzere almak isteyenler e, bana ulaşabilirler. Gayet güzel bir program. İlk yarı olsun, iki buçuk gol olsun, her türlü e, sonucu bizlere e, analiz yapıp önümüze sunuyor. Tabii ücretsiz bir program ama vereceğim. Ver, vermek için de dediğim üzere e, ulaşıp makul ücreti ödeyip rahat bir şekilde sezonluk, yani sezonluk değil de kendi elinizin altında kullanabileceğiniz bir program olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Güzel bir program. Almak isteyenler dediğimiz gibi ulaşabilirler. Ee, söylediğim şekilde Telegram grubu kuracağım. Onun da bilgisini vereceğim arkadaşlar. Herkese bol şanslar.